Merhaba küçük bayan düzenli. Şimdi hikayemize başlıyoruz. Küçük bayan düzenli çok düzenliydi. Evinde her şeyin yeri belliydi. Kocaman bir çantası vardı. Onu da düzenli tutardı. İçine her şeyi doldurur sonra hepsini yerine kaldırırdı. Küçük bayan düzenlinin evi asla dağılmazdı. Peki bu kadar derli toplu biri aradığı her şeyi hemen bulabilir mi? Bulabilir mi acaba? Küçük bayan düzenlinin bir sürü kutusu vardı. Düz kutular, desenli kutular, minicik kutular, kocaman kutular, yuvarlak kutular, hatta kare kutular. Küçük bayan düzenli her şeyini kutularda saklardı kutlar onun için çok önemliydi. Küçük bayan düzenli pazartesi günü saat 9'da Bay Bilgin'e telefon etti ve şöyle dedi. Madem o kadar bilgilisin söyle bakalım saç fırçamı nerede bıraktım? Küçük bayan düzenli salı günü saat 10'da Bay Pinti'ye telefon etti ve şöyle dedi. Madem parayı çok seviyorsun söyle bakalım cüzdanımı nerede bıraktım? Küçük bayan düzenli çarşamba günü saat 11'de Bay Güçlü'ye telefon etti ve şöyle dedi. Madem yumurtaya bayılıyorsun söyle bakalım haşlanmış yumurtalarımı nerede bıraktım? Bayan düzenli perşembe günü saat 12'de Bay Kocaburun'a telefon etti ve şöyle dedi. Madem her işe burnunu sokuyorsun, söyle bakalım parfümümü nerede bıraktım? Küçük bayan düzenli, cuma günü kimseye telefon etmedi. Çünkü etrafı toplarken telefonunu da bir yere bırakmıştı. Hemen küçük bayan geveze'ye gidip şöyle dedi. "Madem telefonda konuşmayı seviyorsun, söyle bakalım telefonumu nerede bıraktım?" Küçük bayan düzenli kaybettiği her şeyi arkadaşların yardımlarıyla buldu. Saç fırçası eldiven kutusundan, cüzdana ayakkabı kutusundan, haşlanmış yumurtası tuz kavanozundan, parfümü alet çantasından, telefonu ise dikiş kutusundan çıktı. Küçük bayan düzenli etrafı derleyip toplamayı hiç unutmazdı. Ama eşyalarını nereye koyduğunu asla hatırlayamazdı. Elinde değildi. Böyleydi işte. Martes günü Küçük Bayan Düzenli'nin doğum günüydü. Küçük Bayan Gevize kocaman kırmızı kurdallı bir hediye paketiyle çıka geldi. Küçük Bayan Düzenli çok sevindi. Paketi hemen açtı. İçinde ne mi vardı? Bir kalem ve bir defter küçük bayan, düzenli gibi eşyalarını kaybedenler için harika bir hediyeydi. Bu hediye küçük bayan düzenliği çok mutlu etti. Neredeyse bay mutlu kadar mutluydu. Gün boyunca bütün kutularını tek tek açtı. İçlerine neler koyduğunu defterine yazdı. Listeyi tamamladığında saat geç olmuştu. Küçük bayan düzenli çok yorulmuştu. Yatağına yatıp uyudu. Küçük bayan düzenli pazar sabahı telaşlı uyandı. Kalemim, defterim diye haykırdı. Etrafı derleyip toplarken kalemimle defterimi acaba nerede bıraktım? Acaba neredeydi? Küçük bayan düzenli o gün sabahtan akşama kadar kalemiyle defterini aradı. Yine bütün kutularını tek tek açtı. Aradı, taradı. Sonunda onları buldu. Peki nerede buldu dersiniz? Yatağının yanındaki komodinin üstünde. Arkadaşlar küçük bayan düzenli ile ilgili hikayemiz bu kadardı. Beğendiyseniz lütfen abone olmayı ve beni bol bol izlemeyi unutmayın. Hoşçakalın.